Selamünaleyküm. GÜZELOĞLU AUTO'dan herkese hayırlı işler. Bir D S G şanzıman var arkadaşlar, kavrama değiştireceğiz. Burada bir ayrıntı var, onu anlatacağım. Şimdi öncelikle e, kavrama değişimini yaparken böyle bir aparata ihtiyacımız var. İlk başta e, benzinli araçlarda, şimdi benzinli aracın kavramasını değiştiriyorsak bu kavramamızın altı yüzlü olması gerekiyor. Yani dizellere yedi yüzlü kavrama, benzinli araçlara altı yüzlü kavrama takmamız gerekiyor. Ee, şimdi ikisi de birbirinde olmaz mı? Evet olur. Ee, burada da şöyle bir arıza oluşur. Ee, altı yüzlü olanı, yani benzinlinin kavramasını dizele takarsak tork farkın oluşacağı için araç süratten ve çekişten düşecektir. Yani dizel araçlarda bu şekilde fark ediyor. Sizin de aklınızda bulunsun, kavra-, kavramaları değiştirirken benzinli olanı altı yüzlü, burada da yazıyor zannedersem. Evet. Görebildik mi? altı yüz iki. Dizellerde de yedi yüz olaraktan yazar. Şu an tam e, dizelinkini hatırlamıyorum. E, yani buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eski kavramamız burada. Yine volant bilyasını biz çıkardık. Değiştireceğiz. Bunu her defasında değiştireceğiz. Her söktüğümüzde değiştirmemiz gerekiyor bunu. Hani bu bir bilgi olsun diye paylaşıyorum bunları sizinle arkadaşlar. Ha, bir de ayarı yaparken, kavrama ayarını yaparken burada ölçüleri var. K bir artı sıfır iki, K iki eksi sıfır iki. Bu ayara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kavramanın uzun ömürlü olabilmesi için bunlara uymamız gerekiyor arkadaşlar. Montajı yaparken bu ayarları kesinlikle yapmamız gerekiyor. Bu aracın hem kavramasını değiştireceğiz, hem sıfır orijinal kart mekatronikte de sorun vardı bu aracın. Orijinal aldık biz bunu. Yazılımını attık. Hani bunları değiştirmek için de böyle bir cihaza ihtiyacımız var yine. Çünkü kartı kopyalamamız gerekiyor. Bu eskisi. Hani bu işleri yaparken arkadaşlar biraz da elimizde cihazların olması gerekiyor. Mesela şöyle bir cihazımız daha var. Bu da biz bunu kopyaladıktan sonra kartını bu cihazda da yerde çalıştıracağız üniteyi, mekatroniği.
Ne kadar yeni olursa olsun kontrolünü yerde üzerine takmadan biz yerde çalıştırıp kontrol edeceğiz. Değerlerini görmüş olacağız yerde. Tabii ki e, trunk point, airline tüp montajımızı da bu araca gerçekleştireceğiz. Hani bu tüpün de e, şöyle bir şey duydum. E, bu güçlendirilmiş tüpler kartlara zarar veriyormuş. Tabii bunları ben söylemiyorum, müşteriler söylüyor. <clears throat> Hani bunun nasıl çalıştığını bilmeden böyle bir yorum yapmak bence çok yanlıştır diye düşünüyorum. Onu söyleyenlere de bir gün mekatroniği açacağım komple. Ee, tüpün ne işe yaradığını sizlere buradan anlatmış olacağım. Bilmiyor olabiliriz. En azından öğrenmiş olacağız. Hani bir işi yaparken e, işe hakim olmamız gerekiyor. Ne yaptığımızı anlamamız gerekiyor. Burada. Hani e, normal sıradan bir D S G'yi tamir etmek çok da mümkün olmuyor. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Hepinize kolay gelsin. Hayırlı işler.